Adam şarkı iyi değil ama adam sesiyle güzel söylüyor.
Sesi daha güzel.
Aynen. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Deniz.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Deniz 3-4 gündür bununla uğraşıyorsun. Olacağı yok bunun. At çöpe gitsin.
Kendimi çöpe atarım, bunu atmam ha.
Deniz, umudunu kaybetme. Yapacağına inanıyorum.
Eyvallah kardeşim.
Oğlum Deniz şunu bırak da yanımıza gel. Bir haftadan beri yüzünü göremiyoruz. 2-3 sohbet edek senden.
Zaten az bir şey kaldı, gerisini de sonra hallederim. Bir tek zincir kaldı.
Tamam gel o zaman hadi.
Merdan bisikletini çıkar da 2-3 tur atar.
Ben bugün çok tur attım Burak. Evden çıkarmayacağım bisikletimi.
Deniz sen ne zaman yapacaksın bisikletini ha?
Son malzemeler kaldı. Bir tekeri patlak, bir de zinciri paslanmış, onu değiştireceğim.
Oğlum babana söyle sana sıfır bir tane cillop gibi bisiklet alsın.
Burak söylemeseydim bilmiyordum. Babama söyleyin de bana böyle cillop gibi sıfır bir bisiklet alsın.
He Deniz böyle ol ya. Külüstür 5'e binip yollarda gezirsin. Babana şöyle bir tane sıfır alsın sana. Sana da o yakışır. Küçücük bisiklete binip gidiyorsun.
Sen ciddi misin kardeşim?
Ciddiyim.
Sen babamın nerede çalıştığını bilmiyorsun.
He lan sen baban hambaldı değil mi? Katem'de çalışıyordu.
Evet doğrudur. Benim babam 1 milyar 600 maaş alıyor. 1 milyarı kiraya gidiyor. 600'ünü de sen düşün. Bize ekmek mi alsın? Doğalgazı mı ödesin? Elektriği mi ödesin? Suyu mu ödesin? Şimdi bu kadar derdin içinde ben babama bana bisiklet al değil mi? Bana yakışır mı hiç?
E kardeş bir şey demedik ya. O zaman sen git külüstür 5 bisikletine devam et yola.
Lan sizle mi uğraşacağım ben? Hadi görüşürüz.
Oğlum niye dalga geçtin adamla?
Oğlum adam olsa ilk önce gider kendine bisiklet alırdı.
Oğlum yok işte parası.
La nasıl yok oğlum? Bir adamın parası olmaz olur mu? Erkek adamın parası olur.
Tamam ben bir şey sormadım Burak, tamam. Bir şey sormadım.
Ya git ya. 1600 parayla ben neler yaparım. Atıp duruyor bu denizde.
Tamam.
Zinciri yağlarsam bir de iç lastiği değiştirirsem tam olur. O da zamanla olacak inşallah. Oğlum Jarlok sen Antep'i gezeceğim var ya.
Selamünaleyküm Deniz, ne yapıyorsun?
Aleykümselam Eyüp. Abi bisikletimi tamir ediyorum.
Bence sen hiç uğraşma ya. Ölmüş zaten. En iyisi sen bana bunu sat. Ben de hurdacıya satayım.
Ciddi misin sen?
Evet.
Ne kadar versin sen buna?
Bir bakmam lazım. Ön lastik çürümüş. Koltuğu zaten fare yemiş. Arka lastik patlak. Ben buna 100 lira veririm.
Satmıyorum kardeşim ben.
Ya tamam 150 vereyim.
Satmıyorum baba.
Ya bak son vereceğim fiyat 200.
200 mü dedi lan o? Oğlum 200.
Eğer satmak istersen benim tamirhaneye biliyorsun zaten, oraya uğrarsın.
Tamam o zaman sana bir enayi bulurum. Gönderirim oraya.
Okey.
Oğlum Ahmet bugün yevmiyemizi bulduk la.
Ne yemiyesi?
Oğlum hurdacı Eyüp var ya.
Hangi hurdacı?
Oğlum geçen mal sattık ya.
Geçen mal sattığı o hurdacı Eyüp mü?
He, şu tamam birilerinden bir şeyler alıp satayım. Deniz'in bisikletine 200 milyon para verdi.
200 milyon.
He, baktım Deniz dedi ben dedi satmam kardeş falan filan. Geri almadı. Eyüp de gitti. Biz gidelim bisikleti çalak, Eyüp'e satarız. Akşam da koparız Ahmet.
Hadi yürü kardeş, yürü gidelim, yürü yürü.
Oğlum yürü lan.
Yürü, enayinin parası iyi olur ha.
Niye çağırdın Merdan? Hayırdır, ne oldu?
Deniz, al bu parayı.
Ne parası bu?
Sen bisikletini yaptırırsın. 2 ayda biriktirdim ben bu parayı.
Harbi mi söylüyorsun lan?
Harbi. Ben çok iyi bilirim bisikletsiz kalmayı.
Sağ ol kardeşim.
Şey değil.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Şimdi git yaptır bisikletini.
Hadi görüşürüz. Araba açık lan. Bisikletim nerede? Enayinin bisikletini çalıyorum. Sen tamir edemezsin. Bay bay.